Şimdi aklıma geldi. Bakın başka bir örnek vereyim. Diyor ki Süheyli şeyinde, e, kitabında hicreti anlatırken Peygamber hicretle diyor Medine'ye doğru gidiyordu. Giderken susadı. Bu arada ben de bir su içeyim, su demişken. Bir kadın gördü, elinde su taşıyordu. Kadından su istedi. Kadına suyu vermedi. Peygamberimiz bir işaret buyurdu. Kadını taşlaştırdı. Diyor ki Süheyli, o kadının heykeli taşlaşmaya kadar hala orada duruyor. Gidip gelen hacılar da onu görüyor diyor. Şimdi bunu niye anlatıyor? Bak Peygamberimiz ne kadar böyle yetenekli, mucizeler gösterebilir falan. Hani Peygamberimizi övgü makamında. Halbuki bu arada o rahmet peygamberini harcıyor da farkında değil. Bir defa ya kardeşim, Peygamberimiz sadece suçu su vermek olan bir kadını taşlaştırır mı o rahmet peygamber? Böyle bir şey yapar mı? Yeteneği oldu diyelim. Yapar mı öyle bir şey? İkincisi, madem böyle yeteneği var Hazreti Peygamber'in, ya üzerine işkembe koyan Ukbe bin Ebi Muayt'ı, namazdan engelleyen Ebu Cehil'i, boğazını sıkan Ubey bin Halef'i niye taşlaştırmadı da tek suçu su vermemek olan bir zavallı kadını taşlaştırıyor? Yani siz bir şey uydururken başka şeyler de harcıyorsunuz arada. Bu böyle de bir gerçeğe götürüyor arada. Onun için biz yalın olarak, doğru olarak neyse o şekilde öğrenmemiz lazım Peygamberimiz. Peygamber neyse o işte o örnektir bana. Değilse bu anlatımlarla peygamber neyini örnek alacağım ya? Yani bir kadını taşlaştıran bir peygamber nasıl bana örnek olabilir? Yani hiç düşünmemişler. Peygamberi aşağıladıklarını düşünmemişler. Yani bırakın ya hiç Kur'an'da mı bunlar düşünmediler? İnsan şey yapası geliyor yani hayıflanıyor.